Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. 5. sınıf matematik derslerimize devam ediyoruz. Bugün yeni bir üniteye geçiyoruz. İstatistiksel araştırma sürecinden bahsedeceğim ve bu araştırma sürecini grafikler üzerinde göstereceğiz. Veri görselleştirme araçları dediğimiz şey de grafikler üzerinde gösterme arkadaşlar. Şimdi istatistiksel araştırma süreciyle başlayalım. İstatistik nedir? Belirli bir amaç doğrultusunda verilerin toplanması, sınıflandırılması, görselleştirilmesi ve tüm bunların yorumlanmasıyla ilgilenen bilim dalıdır. İstatistik ile ilgilenen bilim insanları bakın birçok alanda araştırmalar yapmışlar. Genetik, biyoloji, tarım, tıp, ilaç yapımı vesaire. Yapmış oldukları bu araştırmaların sonuçlarını da paylaşarak bilimin ilerlemesinde katkıda bulunmuşlar. Şimdi arkadaşlar istatistiksel araştırma adımlarına geçiyoruz. Burada ilk adımımız araştırma sorusunu belirleme arkadaşlar. Bu bizim en önemli adımlarımızdan bir tanesi. Verileri toplama ve analiz etme, hazırlama, analize hazırlama, daha sonra veri görselleştirme ve özetleme, daha sonra ise sonuçları yorumluyoruz. Adımlarımız bu şekildeydi. Şimdi araştırma sorusu belirleme demiştik ya arkadaşlar ilk adımda. Araştırma sorusunun sağlaması gereken kriterlerimiz var. Bunlar neler? Araştırma sorusu gözlem ve keşif yapılarak cevaplandırılabilir olmalıdır arkadaşlar. Araştırma sorusunun amacı net olmalıdır. Araştırma sorusu veri toplanarak cevaplanabilir olmalıdır. Araştırma sorusunun tek bir cevabı olmamalıdır. Bakın bu önemli. Tek cevabı varsa araştırma olmaz zaten. Araştırma sorusu araştırmanın hedefindeki grubun ilgi ve seviyesine uygun olmalıdır. Araştırma sorusu bir kişiye yönelik olmamalıdır. Bakın bir kişiye yönelik olmayacak. Bu da önemli. Araştırma sorusuyla elde edilen verilerin değişebilirliği olmalıdır. Değişebilir arkadaşlar. Mesela 2018'de yapılan bir araştırma var. Bir de 2025 yılında bir araştırma var. Aynı olmamalı. Aynı oluyorsa değişebilir sonuçlar değildir. Bu araştırma olmaz arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bir bakalım. Hangileri araştırma sorusu oluyor, hangileri olmuyor? Bunlara bir bakacağız. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği renk hangisidir? Arkadaşlar bu araştırma sorusu olur. Neden olur? Sınıfımızda mesela 5A sınıfı diyelim, 20 tane öğrenci var. 5A sınıfındaki 20 öğrencinin birisi kırmızıyı sever, birisi yeşili sever, birisi maviyi sever. Bu şekilde ne yaparız? Her birine sorular yönelterek hangi rengin daha çok sevildiğini öğrenebiliriz. Bu bir araştırma sorusu olabilir. Matematik öğretmenimizin tuttuğu takım nedir? Arkadaşlar matematik öğretmeni bir takımı tutuyordur. Mesela Beşiktaş. Bu bir araştırma sorusu olmaz.
Türkiye'nin başkenti neresidir? Belli bir şey zaten. Ankara. O yüzden araştırma sorusu olmaz arkadaşlar. Simge'nin en başarılı olduğu ders hangisidir? Giderim Simge'ye sorarım. Simge, senin en başarılı olduğun ders hangisi? Diyelim ki matematik. Matematik der. Bitti. Araştırma sorusu nerede arkadaşlar? Olmaz. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği ders hangisidir? Bakın 5A sınıfı 20 kişi dedim ya arkadaşlar. Birisi matematiği çok sever. Birisi kim işte beden eğitimini çok sever. Birisi bilişim dersini çok sever. Birisi feni çok sever. Hepsi farklı farklı cevaplar verebilir. O yüzden bu bir araştırma sorusu olabilir. Kantinde en çok tercih edilen ürünler nelerdir? Bu da araştırma sorusu olur. Birisi cips sever, birisi dondurma sever, birisi başka bir ürünü sever. Bunun gibi farklı cevaplar verilebilir. Kaç tane bir basamaklı sayı vardır? Arkadaşlar bu bir araştırma sorusu olmaz. Bakın sıfırdan başlayıp 9'a kadar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunlar bir basamaklı sayılarımızdır bizim. Bunların dışında var mı? Yok. Toplamda 10 tane var. Cevap zaten direkt çıkıyor. Araştırma sorusu olur mu? Olmaz. Net bir cevabı var zaten. Evet, şimdi geldik şuraya. Burada da yine araştırma sorusu mudur? Araştırma sorusu değil midir? Buna bir bakacağız. Bakın Elif öğretmen sınıfındaki öğrencilere sorular soruyor. Bu soruların araştırma sorusu olup olmadığını bulunuz. En sevdiğiniz ders, yine 5A sınıfından gidelim isterseniz. 5A'da en sevdiğiniz ders hangisidir diye sormuş öğrencilerine. Bu bir araştırma sorusu olur mu arkadaşlar? Olur. Birinin matematik, birinin işte fen, birinin sosyal, farklı farklı cevaplar olabilir. Kaç kardeşiniz var? Bu da olur arkadaşlar. Birinin 2 kardeşi, birinin 3, birinin 5 kardeşi olabilir. Örnek. Matematik öğretmeninizin ismi nedir? Bu araştırma sorusu olmaz. Tek cevap var zaten. En sevdiğiniz spor dalı hangisidir? Araştırma sorusu olur. Çünkü hepsi farklı farklı cevaplar verebilir. Hangi futbol takımını tutuyorsunuz? Bu da araştırma sorusu olur. Biri Beşiktaş der, birisi Galatasaray, birisi Fener, birisi Trabzon, birisi farklı takım söyleyebilir. Türkiye'nin en batısındaki il hangisidir? Arkadaşlar araştırma sorusu olmaz. Çünkü en batısındaki il bellidir. Edirne'dir. Cevap net. Evinizde kaç kişinin telefonu var? Bakın bu da araştırma sorusu olur. Birinin evinde 5 tane, birininkinde 3 tane, birininki de 1 tane olabilir. Böyle cevaplar olabilir. Türkiye'nin en kalabalık şehri hangisidir? Bunun cevabı da net. İstanbul. Araştırma sorusu olmaz arkadaşlar. Hepsinin cevabı İstanbul olacak zaten.
Alfabemizde kaç tane harf vardır olacak arkadaşlar burada. Kaç tane? 29 tane var. O yüzden bu da araştırma sorusu olmaz. Net bir cevabı var zaten. Sınıfınızdaki en uzun boylu öğrencinin adı nedir? Sınıfınıza bakarsınız, en uzun boylu bellidir zaten. Onun gider adını söylersiniz. Olur biter. O zaman nedir? Bu da araştırma sorusu olmaz. En sevdiğiniz çiçek hangisidir? Farklı farklı cevaplar gelebilir mi? Birisi papatya der, birisi gül der. Değil mi arkadaşlar? Farklı cevaplar gelebilir. O yüzden bu araştırma sorusu olur. Evet, geçtik burayı. Şimdi araştırma sorusuna uygun anket sorusu yazma. Anket sorusu ne dediğimiz nedir arkadaşlar? Mesela bir araştırma sorusu var. 5A sınıfına yönelteceksiniz. O soruyu yöneltirken sınıftaki çocuklara ne diyeceksiniz? Nasıl soru soracaksınız? Bundan bahsediyor. Şimdi bakın burada bir araştırma sorusu var. Burada da bu soruya uygun anket sorusu var. 5A sınıfında en sevilen meyve hangisidir? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Çocuklara ne diye sorarsınız? En sevdiğiniz meyve nedir? Çok basit zaten arkadaşlar. 5B sınıfının en sevdiği bilgisayar oyunu nedir diye bunun cevabını bulmaya çalışıyorsunuzdur. Çocuklara dersiniz ki nasıl soru sorarsınız? En sevdiğiniz bilgisayar oyunu nedir? Bu kadar basit. Anket sorusu hazırlama basit arkadaşlar. Yeter ki araştırma sorusunu bulalım. Şimdi veri görselleştirme araçlarına geldik. Veri görselleştirme araçları dediğimiz toplanan verileri ne yapıyoruz? Görsel olarak ortaya çıkarıyoruz. Mesela bunun için sütun grafiği kullanacağız, daire grafiği kullanacağız, nokta grafiği kullanacağız. Hepsini önce anlatacağım. Daha sonra ise ne yapacağız arkadaşlar? Bol sayıda örnek göstereceğim. Şimdi ilk olarak sütun grafiği ile başlayalım. Sütun grafiği yatay veya dikey hizalanmış sütunlardan oluşabilir. Bakın burada dikey var bu örnekte. Bir de yatay olabilir şöyle şu şekilde. Grafik oluşturulurken aynı tür veriler yatay ve dikeyde grafiğe eşit aralıklarla yerleştirilmelidir. Bakın hepsi eşit aralıklarla yerleşiyor arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Şimdi burada bir tane örneğimiz var ya. Bu örnekte ne demişiz? Burada tişört bedenimiz var. Burada öğrenci sayımız var. Mesela tişört bedenimiz çok küçükse kaç tane öğrenci bu çok küçükten giyiyormuş? 37 tane öğrenci. Bakın çok küçük 37 tane öğrenci giyiyor. 37'ye kadar getiriyorsunuz. Şurası 37. Küçük olan bedeni kaç kişi giyiyormuş? 51. Küçük olan bedeni kaç kişi arkadaşlar? 51. Tam şu arada işte 51. Orta olan bedeni kaç kişi giyiyormuş? 83 kişi giyiyormuş arkadaşlar. Bakın burada 83'e denk geliyor. Büyük olan bedeni 55 kişi, çok büyük olan bedeni de ne yapıyormuş? 41 kişi giyiyormuş arkadaşlar. Burada neye denk gelecek bu?
55'e denk gelecek. Şuraya 55 yazalım. Bu da kaça denk gelecek arkadaşlar? 41'e denk gelecek. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Sütun grafiğini ayarlıyorsunuz. Şimdi geldik daire grafiğine. Daire grafiği de parça ve bütün arasında ilişki kurmamızı sağlayan veri özetleme türlerinden birisidir. Şimdi burada bir tane örneğimiz var. Çok fazla uzatmayalım. Öğrencilerden toplanan bilgiler doğrultusunda veriler gruplandırılmış. Öğrencilerin 10'unun Erzurum, işte 5'inin Adana, 6'sının İstanbul, 3'ünün Manisa, 1'inin Denizli, 8'inin Ankara, 4'ünün de Şanlıurfa'dan geldiği belirlenmiştir. Daire grafiğinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane daire çiziyoruz. Dairede mesela 10 kişi Erzurum'dan gelmiş ya arkadaşlar. En çok Erzurum'dan gelen olduğu için daire dilimlerinden en büyüğü Erzurum oluyor. Sarıyla gösterilmiş. En çok, en büyük dilim Erzurum'a aitmiş. En küçük dilim hangisine ait? Birinin Denizli diyor. Bakın arkadaşlar. O zaman bu en küçük dilim de hangisine ait olacak? Denizli. Zaten burada ne yapmış arkadaşlar? Renklerle gruplandırmış. Mesela burada bir tane açık mavi var. Adana demiş. İşte bu renge turuncuya Ankara demiş. Griye Denizli demiş. Bu şekilde ne yapmış? Gruplandırmış. Daire grafiğini de bu şekilde renklendirmiş arkadaşlar. Şimdi geldik nokta grafiğine. Nokta grafiği çok basit. Zaten az önceki örneğin yani aynısını koydum buraya. 10 tane Erzurumlu varmış. Bakın 10 tane Erzurum için gelip buraya nokta koyuyorsunuz. 5 tane Adanalı varmış. Geliyorsunuz buraya 5 tane nokta koyuyorsunuz. 6 tane İstanbul varmış. İstanbul burası olduğu için 6 tane nokta koyuyorsunuz. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir Denizli'den bir tane, bakın Denizli'ye bir tane nokta koymuş. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Noktalarla sayıları belirliyorsunuz. Şimdi 3 tane grafik öğrendik. Nokta grafiği, sütun grafiği, daire grafiği. Bunlarla ilgili örneklerimizi çözelim. Ne kadar basit olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bir kitapçının bir hafta içinde sattığı kitapların türlerine ait veriler grafikte gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bakın en çok satın alınan kitap türü nedir? Önce şu grafiği bir yorumlayalım. Ondan sonra soruları çözelim isterseniz. Bakın masal var, roman, yemek, çizgi roman. Şimdi masaldan bakın satılan kitap sayısıymış burası, şu kısım. Burada da kitap türlerimiz var. Satılan kitap sayısı romandan kaç tane satılmış arkadaşlar? 70 tane satılmış.
Masaldan kaç tane satılmış? 70 tane satılmış. Romandan kaç tane satılmış arkadaşlar? Şöyle baktığımızda neye denk geliyor? 50 tane satılmış. İsterseniz altlarına yazalım. 70 tane, 50 tane satılmış. Yemekten kaç tane satılmış yemek kitabından? Şöyle baktığımızda 25 tane yemekten satılmış. Çizgi roman kitabından kaç tane satılmış? Şöyle baktığımızda 35 tane de çizgi roman kitabından satılmış arkadaşlar. Şimdi en çok satın alınan kitap türü hangisidir? Bakın masaldan 70 tane. O zaman ne diyeceğiz buna? Masal diyeceğiz. En az satın alınan kitap türü hangisidir? Yemek 25 tane. Çizgi romanlardan kaç tane satılmış? Kaç tane? 35 tane satılmış. Masal kitaplarından kaç tane satılmış? 70 tane. Bu kitapçıda bir haftada kaç tane kitap satılmış? Bakın 70, 50, 25, 35. Bunların hepsini toplayacağız arkadaşlar. Topladığımızda sonucu elde etmiş olacağız. 70, 120, 25 daha 145, 35 daha 180 eder. Toplamda bir haftada 180 tane kitap satılmış arkadaşlar. Bakın mesela burada bir haftayla ilgili bilgi yok. Ama bakın bir hafta içinde sattığı kitapların diyor. O yüzden buraya dikkat edin. Eğer bu bir hafta içinde sattığı kitaplar bilgisini vermeseydi biz burada bir haftada satmıştır ya da bir ayda satmıştır diyemezdik. Buna da dikkat edin arkadaşlar bunları yorumlarken. Yani bir yerde bu bir haftayla ilgili bir bilginin olması gerekiyor. Şimdi diğer sorumuza geldik. Burada grafiği çizmemizi istiyor. Hangi grafiği? Sütun grafiğini arkadaşlar. İşte İstanbul'daki Atatürk Ortaokulu öğrencilerine okula hangi araçla gidiyorsunuz şeklinde bir soru yöneltilmiştir. Öğrencilerden alınan bilgiler sıklık tablosunda gösterilmiştir. Şimdi ulaşım tercihlerine göre öğrenci sayıları. Ulaşım tercihleri bunlar. Öğrenci sayılarımız bunlar. Yani okul servisiyle 250 öğrenci gidiyormuş. Metrobüsle 100, metro ile 150, arabayla 50, yayayla 300. Hemen şuraya bir tane grafik çizelim arkadaşlar. Burada öğrenci sayılarını verelim. Öğrenci sayıları. Tamam. Şuraya ne yazalım arkadaşlar? Ulaşım, ulaşım tercihi. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. 50, 100, işte 150, 200, 250, 300. Son olarak da 350 yazalım. En fazla zaten 300 olduğu için çok fazla ilerlemeye gerek yok. Şimdi de ne yapalım arkadaşlar? Şu ulaşım tercihlerini yazdık ya buraya. Ulaşım tercihlerini de sırayla yazalım isterseniz. Okul servisi. Okul servisi. Tamam. Şuna gelelim. Bakın buradaki aralıkları eşit bırakın. Metrobüs. Ben burada eşit bırakmaya çalışacağım. Böyle rastgele yapmayacağım. Metrobüs. İşte buraya ne yazacaksınız? Metro yazacaksınız. Sırayla ilerliyorum arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar ne yazacaksınız? Araba yazacaksınız. Araba. Tamam. Buraya ne yazacaksınız? Yaya yazacaksınız. Tamam. Bunları yaptım. Okul servisiyle isterseniz ben çizgi halinde ya da neyse sütun halinde göstereyim. Okul servisiyle kaç kişi gidiyormuş? 250. Bakın 250 buraya gelmesi gerekiyor. Yani şu şekilde ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir sütun çizeceksiniz. Metrobüsle kaç kişi gidiyor? 100 kişi. Şöyle yapabilirsiniz. Metrobüsle 100 kişi gidiyormuş. Tamam. Metro ile kaç kişi gidiyor? 150 kişi gidiyor. O yüzden metro ile gideni şu şekilde 150'ye getireceksiniz arkadaşlar. Arabayla kaç kişi gidiyor? 50 kişi gidiyor. Tamam, bunu da ne yapacaksınız? 50'ye getireceksiniz. Yayayla kaç kişi? Yaya şeklinde kaç kişi gidiyor? 300 kişi. En çok buymuş. Getiriyorsunuz burada. Yayayı da 300'e bu şekilde sütun grafiğinde gösteriyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakın sütun grafiğini bu şekilde çizmiş oluyoruz. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Burada da bakın nokta grafiği var. Bu zaten çok basit arkadaşlar. Büşra sınıfındaki arkadaşlarının gelecekte yapmak istedikleri meslekler ile ilgili bir araştırma yapmak istemektedir. Bu araştırma için 5B sınıfın öğrencilerinin seçmeyi düşündüğü meslek nedir? Araştırma sorusunu oluşturmuştur. Soruya ilişkin veriler toplayıp topladığı verileri nokta grafiği ile görselleştirmiştir. Aşağıdaki soruları grafiğe göre cevaplayalım. Bakın en az tercih edilen meslek hangisidir? En az tercih edilen meslek hangisi arkadaşlar? En az nokta hangisindeyse cevabımız o. Doktor değil mi? Bakın bir kişi. Tamam. En az tercih edilen meslek o yüzden doktor diyeceğiz. En çok tercih edilen meslek hangisi? Bakın en çok nokta hangisindeyse onu veriyoruz cevap olarak. Öğretmen. Öğretmen diyoruz. Bu sınıfta kaç kişi sanatçı olmak istemektedir? Sanatçıya baktığımızda 3 kişi sanatçı olmak istemektedir. Bu sınıfta kaç kişi pilot olmak istemektedir? Pilot nerede? Burada arkadaşlar. Kaç kişi? 4 kişi.
Bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Sayıları bulacağız. 2 tane burada, işte diş hekiminde 4 tane var, doktorda 1 tane, hemşirede 2 tane, mühendiste 6 tane, pilotta 4, poliste 5, sanatçıda 3, öğretmende kaç? 3, 6, 7, 8. Hemen toplayalım. 2, 6, 7, 9, 15, 19, 24, 27, 35 kişi. Toplamda 35 tane öğrenci varmış bu sınıfta. Evet. Burada da çok güzel bir soru var arkadaşlar. Burada da diyor ki her bir hayvan türü için farklı bir renk belirleyiniz. Nokta grafiğindeki verilere uygun şekilde daire dilimlerini boyayınız. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Burada bir tane nokta grafiği var. Bunu daire grafiğine çevireceğiz. Şimdi burada köpekten kaç tane nokta var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çarpı koymuş. 5 tane ne varmış arkadaşlar? Köpek seven kişi varmış. Buraya geldiğimizde tavşandan 2 tane, kediden 4 tane, kaplumbağadan 2 tane. Şimdi bakıyoruz 5, 7, 11, 13 tane. Burada da bakın arkadaşlar toplamda 13 tane dilim var. Yani ben burada 5 tane dilimi köpek için ayıracağım. 1, 2, 3, 4, 5. Mesela şu dilimler 5 tane. Buralar köpek için. Şu şekilde ben boyayayım arkadaşlar. 5 tane ne için? Köpek için. Bunlar köpek. Tamam. Kırmızıyla köpeği yaptım. İsterseniz şuradan rengi değiştireyim. Daha güzel olsun. 2 tane tavşan diyelim. 2 tane tavşan. Tavşan yazalım şuraya. Tamam. Rengini değiştirelim. 4 tane kedi için. 1, 2, 3, 4. Şurayı alalım şöyle. 4 tane kedi için alıyoruz. Tamam. Buraya kedi yazacağım. Bir tane daha renk belirleyelim. Kırmızıyı zaten yapmıştık. Siyah seçelim isterseniz. 2 tane de kaplumbağa için arkadaşlar. Tamam. Burada kaplumbağa. Tamam. Evet, daire diliminde de bu şekilde nokta grafiğini göstermiş olduk. Evet, şimdi de bu sorumuza gelelim arkadaşlar. Yandaki daire grafiği bir ailenin aylık harcamalarının türlerine göre dağılımını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Bakın burada mutfak harcamaları sarıyla gösterilmiş, kira harcamaları maviyle gösterilmiş, faturalar gri ile gösterilmiş, diğer masraflar ise yeşille gösterilmiş. O yüzden en az harcama diğer yani yeşille gösterilene yapılmış. En fazla harcamada neye yapılmış arkadaşlar? Kirayla gösterilen harcamaymış. Aylık en fazla harcama hangi türe aittir? Kiraya aittir. O yüzden ben buna kira diyorum.
Aylık en fazla ikinci harcama hangi türe aittir? Bakın maviden sonra en fazla dilim gride. O yüzden faturalar diyeceğiz biz buna. Faturalar. Aylık en az harcama hangi türe aittir? Buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Yeşille gösterilen diğer masraflar diyeceğiz. Evet, bu sorumuzu da geçelim. Şimdi geldik buraya. Aşağıda bir kafedeki müşterilerin bir günde tercih ettikleri içeceklerin sayısı verilmiştir. İçeceklerin sayıları burada arkadaşlar. Kafede tercih edilen içeceklerin yandaki daire grafiğinde hangi dilime karşılık gelebileceğini tahmin ederek isimlerini grafikte uygun yerlere yazınız. En fazla kahve mi içilmiş arkadaşlar? Kahve içilmiş. O zaman en fazla dilim, en büyük dilim kahveye ait olacak. Bakın en büyük dilim burası. Kahve. Daha sonra en fazla çay içilmiş. O yüzden diğer en büyük dilimi, yani burayı çaya ayıracağım. Daha sonra su içilmiş 18 adet. Su neresi? Su burası. İsterseniz sayılarını da şuraya yazalım. Çay 26, kahveden 35 tane. Daha sonraki büyük dilim hangisi? Soda. Sodayı yazıyorum. Sodadan 12 tane içilmiş. Sütten de arkadaşlar 9 tane içilmiş. Buraya da 9 yazıyorum. Bunu yaptık. Birincisini tamamladık. İkincisine geldik. Kafede en çok tercih edilen içecek hangisidir? Kahve. Zaten bu direkt buraya bakmadan da buradan çıkıyor arkadaşlar. Kafede en az tercih edilen içecek ise süttür. Bunu da cevapladık. Şimdi şu sorumuza bir bakalım. Bakın bol sayıda soru çözüyoruz. Çünkü ne kadar çok soru çözersek o kadar pekiştirmiş oluyoruz. 2020 Tokyo Olimpiyatlarında Türkiye'nin kazanmış olduğu madalya sayıları yandaki sütun grafiğinde verilmiştir. Şimdi en çok hangi madalyadan kazanılmıştır? Bakın altından 2 tane kazanılmış. Gümüşten de 2 tane kazanılmış. Bronz madalyadan kaç tane kazanılmış arkadaşlar? 9 tane kazanılmış. En çok hangi madalyadan kazanılmış? Bronz. Yazdık. Gümüş madalyadan kaç tane kazanılmış? 2. Altın madalya kazanan sporcu sayısı 2. Bitti arkadaşlar. Bakın şurayı yorumlayabiliyorsanız direkt sorunun cevapları çıkıyor zaten. Evet, şimdi istatistik okuryazarlığına geldik. Arkadaşlar grafikleri inceleyerek hangi veri türünden daha fazla ya da daha az vergi geliri elde edildiğini belirleyiniz. Bu belirlemeyi yaparken hangi grafikten faydalanmanın daha avantajlı olacağını açıklayınız. Bakın arkadaşlar, eğer oran olarak sorarsa, bakın burada yüzde olarak vermiş, bu grafiğimiz kesinlikle daha iyidir. Ama bizde milyar TL yani direkt miktar olarak istiyorsa bu grafiği kullanmamız gerekiyor.
Çünkü ne yapmışlar arkadaşlar? 2024'teki işte bakın 100 küsür, artık bura kaça denk geliyorsa milyar olarak, milyar TL olarak göstermiş burada. İşte kurumlar vergisi hangisiymiş? Siyahmış. Ne kadarmış arkadaşlar? Şu kadar. İşte 10'sa onu gösteriyor burası. Bu şekilde ne yapmışlar arkadaşlar? Göstermişler. Direkt miktar olarak göstermiş. Burada ise miktar değil de bu miktarlara göre bir oran belirlemişler. O oranları. Mesela en çok gelir hangisinden gelmiş arkadaşlar? Dahilde alınan KDV'den, yani şuradan gelmiş. O zaman dahilde alınan KDV'nin en yüksek olması gerekiyor. Bakın %21. Daha sonra gelir vergisinden gelmiş %20. Bakın burada ne yapmış? Sütun grafiğinin daire grafiğini de yüzde olarak göstermiş. Hangisi daha kolayınıza gidiyorsa onu seçmeniz gerekiyor. Direkt milyar olarak, yani miktar olarak istiyorsa bunu seçebilirsiniz. Eğer yüzde olarak, oran olarak istiyorsa da bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın burada Aralık 2023'te yayımladığı grafik verilmiştir. İşte Çevre, Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nın. Buraya göre bir yorumlama yapalım. 2022 yılında illerin birinci öncelikleri sorunları. Bakın en çok sorun neredeymiş? Su kirliliğindeymiş. Toplamda 33 tane ilde, yani %41'inde, illerin %41'inde, yani 33 tane ilde su kirliliği sorunu varmış. Toplamda %27'de, yani 22 tane ilde hava kirliliği sorunu varmış. Toplam 23 ilde, yani illerin %28'inde atıklarla ilgili sorun varmış. %4, yani 3 tane ilimizde de gürültü kirliliği sorunu varmış arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yorumluyorsunuz bu sütun grafiğinde. Evet, şimdi geldik verinin değişebilirliğine. Arkadaşlar, aynı araştırma farklı gruplarla tekrarlandığında farklı sonuçlar elde edilebilir. Mesela 2020 yılı bir de 2021 yılını düşünün. 2020 yılında bir soruya verilen cevaplar 2021 yılında farklı sonuçlar getirebilir, değil mi? Araştırma yaparken sorulan sorulara verilen cevaplar sorunun yöneltildiği gruba göre yorumlanır. Mesela Beşiktaş taraftarına bir aynı soruyu yöneltirsiniz. Bir de Galatasaray taraftarına ya da Fenerbahçe taraftarına farklı farklı sonuçlar elde edersiniz. Bu verinin değişebilirliğidir. Bu yorumlama araştırmaya ait veriler için anlamlıdır. Bir grup için yapılan yorumlar başka grup için aynı anlamı ifade etmeyebilir.
Şimdi şuraya bakıyoruz. Çok güzel bir örnek var. Burada TÜİK'in 2024'te paylaştığı istatistiklerle çocuk araştırmasında bulunan 2018 ve 2023 yılına ait iki farklı grafik. Bakın burası 2018'de, burası ise 2023'te yapılan araştırmaymış arkadaşlar. Ne araştırması? Yaş grubuna göre çocuk nüfus yüzdesi. Bu da aynı şekilde. Şimdi buraya baktığımızda 2018'de 0-4 yaş arasında nüfusun %28'iymiş. Buraya baktığımızda ise 0 ile 4 yaş arasında nüfusun %24'ü. Bakın kişi sayısı olarak düşmüyor. Bundan bahsetmiyorum. Burada onunla ilgili herhangi bir bilgi yok. Ama yüzde olarak ne yapmış arkadaşlar? %28'den %24'e düşmüş. Hemen şuna bir bakalım isterseniz. %28. Bakın 5 ile 9 yaş arası %28'miş 2018'de. 2023'te %30'a yükselmiş arkadaşlar. %30'a yükselmiş. Bakın sayıyla ilgili yine söylüyorum. Kişi sayısı ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Sadece neyi gösteriyor burada? Nüfusun %28'i 5 ile 9 yaş arasındayken 2018 yılında, 2023 yılında %30'a çıkmış bu oran. Sayıyla ilgili bir bilgi yok. Yüzde ile alakalı. Yani oranla alakalı bir bilgi var. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar yıllar arasında yapılan değerlendirmeler verinin değişebileceğini gösteriyor. Bu da verinin değişebilirliği ile alakalı bir bilgiydi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Veriyle, istatistikle alakalı konu anlatımımızı, sorularımızı tamamlamış olduk. İnşallah diğer ünitemizde bu cebirsel ifadelerle alakalı konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.